Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kaktüs bakımı ve çoğaltılması ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi kaynana dili, tavşan kulağı ya da e, Latince adıyla Opuntia kaktüs görüyorsunuz. Evet, diğer çiçekleri de şöyle kısa kısa göstermek istiyorum. Burada da daha önce çoğalttığım Opuntia kaktüsüm, yani tavşan kulağım var. Evet, bu da başka bir türü. Bahçede tam rengini almadı dış mekanda. Evet. Evet, bu da yıldız çiçeği. Böyle yerli yıldız çiçeği olarak biliniyor. Dış mekanda daha iyi yetişiyor bunlar arkadaşlar. Evet, şöyle sukulent aranjmanlarım var. Mine çiçeği görüyorsunuz burada. Çoğaltmaya çalıştığım mine çiçeği. Evet, bu gördüğünüz tavşan kulağı kaktüsümden çoğaltma yapmak istiyorum. Şu anda Ekim ayının başlarındayız. Tavşan kulağı kaktüsünden her zaman çoğaltma yapabilirsiniz. Fakat yavru veriyorsa yavru verdiği dönemde yapmamanızı tavsiye ederim. Evet, şu gördüğünüz parçayı almak istiyorum. Döndürerek koparmaya çalışın. Evet, şöyle peçeteden yardım edin. Bunların bu sarı dikenleri elinize batabiliyor. Çok ince ince. Şöyle çeviriyorum. Bir tane kopardım. Bu şekilde. Evet, bunu da almak istiyorum. Bu kopardıklarım bu sene çoğalan, bu sene bebekti Nisan ayında. Bunlar bu sene büyüyen kaktüsler. Yeni büyüyenler daha güzel büyüyebiliyorlar. Evet, bir de diğerinden de çoğaltma yapmak istiyorum. Bu mine çiçeklerini ben bu taraftaki mine çiçeklerinden çoğaltma yaptım, yapmıştım. Evet, diğer sukulentleri de görüyorsunuz. Buradaki kaktüsten de bir tane almak istiyorum. Hem yedeklemiş oluyorum hem de çoğaltma yapmış oluyorum. Evet, bunu, şunu seçtim. Bunu da döndürüyorum. Ne kadar elime batmamasına dikkat etsem de bu sarı dikenleri batıyor. Evet, başka bir sukulent çeşidi. Evet, buradaki kaktüsüm ve sukulentimi görüyorsunuz. Kaktüsler ve sukulentler güneş alan aydınlık bir yerde, özellikle dış mekanda daha güzel büyüyorlar. Su fazla sevmiyorlar. Fakat e, bir saksıda bakıyorsanız ve saksıdaki toprak çok azsa hani toprağı kuruduktan sonra sulamanızı tavsiye ederim. Çok fazla aşırı da toprağını kurutmayın. Şöyle diğer çeşitleri de göstereyim. Havalar soğumaya başladı ama aşırı soğuk olmadığı ve zirai don olmadığı müddetçe bir süre daha dış mekanda kalacak. Ondan sonra onları saksılayacağım. Evet, eve gidip bunları dikmeye çalışalım. Evet, hepinize tekrardan merhabalar. Evdeyim arkadaşlar. Evet, şunları tekrar size göstermek istiyorum.
E, elime battı arkadaşlar. Ne kadar dikkat etsem de bu küçük sarı, e, bunlar acıtabiliyor. Battı. Şöyle. Bakın, çok güzel görünüyor. Evet, bunları dikeceğim. üç tane. Hem yedeklemiş oluyorum, çoğaltmış oluyorum. Kışın bunlar dinlenme dönemi yaşıyorlar. Hani çok fazla büyümeyecekler. O dönemde de bahara hazırlanmış oluyor yavrularım. Evet, böyle daha önce suladım. Sizler sulamayabilirsiniz. Toprağının ıslak olması gerekmiyor ama çok kuru olmaması gerekiyor. Benim toprağım çok kuruydu, aşırı kuruydu. Bu sebeple daha önce nemlendirdim, ıslattım. Diktikten sonra ıslatmayacağım. Geçirgen bir toprak kullanıyorum arkadaşlar. Bu ne demek? Yani susuz kaldığında taşlaşmış bir toprak olmasın. Su döktüğünüzde de balçağa dönen bir toprak olmasın. Kaktüs toprağı dışarıda var, satılıyor. Onları da kullanabilirsiniz. Ama geçirgen bir toprak kullanmanız yeterli. Tam ortasına dikeceğim. Şöyle bir açıyorum ortasını. Şöyle. Evet, bir tane alıyorum. Şöyle alacağım. Yarısına kadar batıracağım. Ortasına koyacağım. Ve kenarlarından örtüp sıkılamaya çalışıyorum böyle. Evet. Bakın. Su vermeyeceğim. Şimdi ikinciyi yapalım. Şöyle bir ortasına boşluk açıyorum. Yarısına gelecek şekilde kaktüsümü koyuyorum ve kenarlarından kapatıyorum. Şimdi üçüncüye gelelim arkadaşlar. Yine bir boşluk açıyorum. Bunun dikeni acıtabiliyor ve cımbızla çıkartmaya çalışabilirsiniz eğer batmışsa. Evet, üçüncüyü de bu şekilde diktim. Çok fazla sulamayacağım. Aydınlık güneş alan bir yere koyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aydınlık bir yere koydum. Şu anda pencerenin evin içindeki iç tarafına şöyle dizdim. Bakın, şunları da göstermek istiyorum. Bunlar tek tek düşenleri diktim. Onlar da büyüdüler. Onlar da küçük de olsa yine yavru verdiler. Bu da aynı şekilde. Evet. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.